Merhaba arkadaşlar, ben Selahattin Ensar Kılıç. Tokat Erbaa'da yaşıyorum. Üçüncü sınıfa gidiyorum. Bugün Çanakkale şehitlerimizi saygıyla anıyorum. Çanakkale şehitleri, bomba şimşekleri beyninden inip her siperin sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Ölüm indirmede gökler ölü, püskürtmede yer. O ne müthiş tipidir, savrulur enkazı beser. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Kafa, göz, gövde, bacak, çene. Parmak, el, ayak vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer. Sana dar gelmeyecek makberi kimler kazsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığamaz.